Arkadaşlar merhabalar, ben Mehmet. Seviyorsan Git Konuş'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle yerim yok, bunu konuşmak istiyorum. Bazen bazı şeylere yerimiz olmuyor, yerimiz kalmıyor. Bunu ilk duyduğumda çok enteresan geldi. Çünkü yani yaşadığımız ülkedeki olaylar, iş yerimizdeki olaylar, ailemizin içindeki olaylar, ilişkiye sonra geleceğim tabii ki. Oralara bir bakarsak inanılmaz dolduk. Yani içimizde, zihnimizde, her yerimizde bir şeyler doldu. İnanılmaz böyle mindfulness'lar, zihni boşaltmak, işte bir şey zihnime geldi, durayım, hoş geldin diyeyimler, kendi kendime nefes teknikleri, inanılmaz şeylere maruz kalıyoruz ve bu maruz kaldığımız şeylerden kurtulmak isterken yenilerine maruz kalıyoruz ve gerçekten artık bir şeylere yerimiz kalmadı gibi geliyor. Özellikle ben de kişisel olarak yani bir ilişkinin içindeyken, bir sevgilin varken, bir şeyler olunca orada gerçekten hani bu şöyle de bir isim verilebilir buna. Tahammül sınırım kalmadı. Artık tahammül edemiyorum. Bunları çok duyardık ama bunlar sanki anlık bir şeylerdi. Yani o anlık bir şeylere tahammül edemiyorum ama bir saat sonra kusura bakma ya, o an çok iyi bir durumda değildim. Şimdi konuşalım mı? Bu sağlıklı geliyor kulağa ama şu an gerçekten yerim kalmadı. Yani bir şey daha alıp, oradaki bir sorunu daha alıp, orada çok anlaşılmayan bir şeyi alıp, bir şeyi açıklamaya çalışmak, bunlara gerçekten yerim kalmadı. Ama işte bu enerji çalışmaları, zihin egzersizleri, beyin aslında şöyle çalışıyor, biz bir şeylere maruz kalıyoruz, sosyal medyayı şöyle kısıtlayalım, işte 20 dakika bakalım, bir saat bakmayalım. Gerçekten bunlara da yerim kalmadı. Hiçbir şey duymak istemiyor insan bazen. Bu tarz şeyler o kadar doldurmuş ki artık yani sadece zihnimi değil kalbimizi, içimizi, her yeri bir şekilde doldurmuş ve nefes alacak. Orada pencere açacak bir şey istiyoruz. Ve bunun yapılacağı en iyi yerde ev. Yani ilişki, ilişkinin içinde. Özellikle bu dönemlerde daha çok böyle tartışmaların arttığını, başka başka konularda aslında bir yerde dolduk. Ama niye diş macununu ortadan sıktın gibi bir konu, niye klozetin kapağını kapatmadın gibi bir konudan konu bambaşka yerlere gelebiliyor. O yüzden mindfulness mı yapıyorsunuz? 4 saniye nefes alıp 7 saniye nefesi tutup 3 saniyede geri mi veriyorsunuz? Artık bilmiyorum. Ama bu dönemde gerçekten ilişkilerde çok küçük küçük konulardan büyük patlamalar çıkıyor olabilir. Onun sebebi de gerçekten bence yerimiz kalmadı. Eskiden yerim dar derdik, hatırlıyorsanız. Oynayacağım ama yerim dar. Bu birazcık da evet konuşacağım, bir şeyler için uğraşacağım, belki bir şeyleri deneyeceğim ama sen değersiz, kıymetsiz ya da sana değer vermediğim için yapmıyor değilim. Gerçekten yerim kalmadı. Bu bence çok mantıklı geliyor kulağa. Ha ne zaman yerimiz kalır bilmiyorum. O içerideki bir şey çıkar, yerine yeni bir şey mi gelir? Çünkü bu konu çok manipüle ediliyor. Yani o zihinle ilgili, bedenle ilgili, İşte bu rahatlamayla ilgili, ya bunlar sanki arkadaşlar böyle çok da normal bir yerde yaşarsak, normal ilişkilerin içindeysek mantıklı geliyor bana. Biz daha o ihtiyaçlar hiyerarşisinin en altıyla uğraşıyoruz. Yani daha biz oralardayken daha yeme, içme, barınma, özgürlük, yani daha buralarda yokken üstlerde kendini tamamlayacaksın. Orada artık zihnin derinleşeceksin, içeri gireceksin. Yani buralara gerçekten yerimiz kalmadı gibi geliyor bana. O yüzden tek söyleyeceğim şey şu olabilir. Bir şeyler oluyor. Hep de olacak belli ki. Hep de olacak. Nereye gidersek gidelim bu konular konuşulacak, büyüyecek, içimiz daralıyor, sıkışıyor. Zaten ekonomik açıdan çok bunalmışız. Bunaldığımız zaman hep bizi oyalayacak bir şeyler verilmiş. Hep onlarla oyalanmışız. Ama şimdi çok daha büyük büyük bir şeylerle oyalanın isteniyor. Ve bunlarla oyalanırken çok büyük olduğu için çok fazla yer kaplıyor. İnsan bir şeyler söylemek istiyor, nasıl söyleyeceğini bilemiyor. Birileri bir şeyler söylüyor, ben de söyleyeyim diyor ama nereden ne söyleyeceğini bilemiyor. Sessiz kalayım istiyor, bu sefer bunu kendine yediremiyor. Ve inanın bir taraftan da ilişkilerimiz devam ediyor. İşte bu kadar çok sıkışmış bir yerde gerçekten artık yerim kalmadı diyebilirsiniz. Ve bilmiyorum ne olur. O yer nasıl boşalır? Şu an hakikaten siz de öyle hissediyorsanız, ya evet benim de yerim kalmadı, çok dolu diyorsak, oradaki o yerim kalmadı dedirten şey bilmiyorum bir kütle midir, bir ağırlık mıdır, bir his midir? Onun da böyle sakinlediğini, hafiflediğini hissetmek de onun orada olduğunu bilmek kadar normal geliyor bana. Belki bunu hissettiğimiz zaman daha böyle yukarılardan, daha derinlerden, daha güzel konulardan konuşulabilir ama şu an en azından birbirimizi daha az kırdığımız, daha az incittiğimiz, sen niye böylesin, sen niye şöylesinleri bir kenara bırakıp hakikaten yerim var mı? Bir de karşı tarafa bakıp onun yeri var mı dediğimiz bir hayat en azından şu an daha sürdürülebilir geliyor bana. Biraz böyle içimdekileri paylaşmak istedim. Bu haftalık da benden bu kadar. Umarım haftaya hepimizin daha çok yeri kalır. Daha çok oralardan konuşuruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.